Hamit Bey, bentonit birçok hastalığın tedavisinde kullanılmaktadır. Bentonitin etki mekanizması nedir?
Evet, bu soruya da kısa cevap vermek hakikaten çok zor ama işi özetlemeye çalışacağım. Çünkü yani bu konuda inanılmaz sayıda çalışmalar var. Şimdi insanlara ben desem ki tabiatta bir madde var ve bu madde insan vücudundaki tüm hastalıkların sebebi olan serbest radikal, toksin, zehir, ağır metal, virüs, bakteri ve parazitleri mıknatıs gibi çekip atıyor. Böyle kulağa çok ilginç geliyor değil mi? İşte böyle bir madde var. O madde bentonit. Peki hangi özelliğinden dolayı bunu çekip bağlayıp vücuttan atıyor? Hiçbir yan etki göstermeden. Bu da çok kolay. Bentonit doğru üretilir ise müthiş bir negatif iyondur. Yani bir kaşık içerisinde boyutları nanometrik boyutlara indirilen